Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar bizler iyiyiz. Bugün arkadaşlar öğlen yemeği hazırlıyorum. Öğlen yemeğinde karnabahar aldım. Şöyle karnabahar, beşamel soslu karnabahar yapacağım. Bu yemek gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yaptıktan sonra fırına veriyoruz. Ben suyumu koydum, kaynamaya başladı. Karnabaharları içine döktüm. Ufak ufak parçaladım arkadaşlar. İri bir şekilde değil. Bir tane büyük boy karnabahar aldım. Şöyle yarısı da kaldı. Bunu da sonra haşlar kızartırım çocuklara yumurtayla. Bunu arkadaşlar fazla kaynatmayacağım. Şöyle hafif yumuşadı mı hemen keseceğim. Karnabaharınızda haşlarken arkadaşlar az bir şey şöyle içine süt dökerseniz hiç kokusu kalmıyor. Böyle değişik bir kokusu var karnabaharın. Onun hiç kokusu kalmıyor. Bu burada kaynasın. Tavaya yağımı döktüm arkadaşlar. Bugün bütün malzemelerimi doğradım. Video uzun olmasın diye. Şöyle soğan, biber ve sarımsak. İlk olarak ben bunu öldüreceğim. Bunu öldürdükten sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle tavuk göğsüm var. Bunu da ufak ufak doğradım. Bunu dökeceğim. Sonra domatesini dökeceğim. Sonra üstüne de baharatını. Baharatında da kimyon, toz biber, karabiber var. Hepsi de bir çay kaşığı. Tuzunu ve salçasını ekleyeceğim. Üzerine beşamel sosu olaraktan da şöyle tereyağı, un ve sütü karıştıracağım arkadaşlar. Beşamel sosu olaraktan onun üstüne dökeceğim. En üstüne de şöyle kaşar peynir rendeleyip fırına süreceğim arkadaşlar. Bu yemeği de ben Dursun ablamdan öğrendim. Bunu da buradan belirttim ona. Amcamın hanımı arkadaşlar. İstanbul'da yaşıyorlar. Oraya gittiğimizde pişirdi. O kıymalısını pişirmişti. Ben tavuk göğüslü pişireceğim. Siz de neler yapıyorsunuz arkadaşlar yemek olaraktan? O sandık her gün yemek yemek de yine de çok şükür Rabbim bol bol her şeyimiz var. Aratmıyor.
Kadın kısmı bıkıyor bazen de ne pişirsem diye. Yine de her gün de ocağımız yanıyor çok şükür. Soğan biber ölürken ben de şöyle kaşarı rendeleyeyim. Yani ölçüm vermiyorum arkadaşlar. Aileniz ne kadarsa ona göre kullanabilirsiniz ölçülerini. Biz dört kişilik aileyiz. Az az yapıyorum mesela. Yarım göğüs yaptım, doğradım. Bir tane domates doğradım. İki soğan, beş altı tane biber, üç diş sarımsak. Ben o kadar doğradım. Eğer aileniz çoksa daha da çoğaltabilirsiniz malzemelerinizi. Soğanımla biberim güzelce öldü arkadaşlar. Şimdi göğsümü ilave ediyorum içine. Aslında bu iç malzeme tavuk sote gibi hazırlanıyor. Çok kolay. Normal tavuk soteyi hazırladığınız gibi hazırlayabilirsiniz. Ağzını kapatalım. Güzel buharıyla pişsin. Domatesini de döktüm arkadaşlar. Şimdi az bir şey salça, tuz.
Baharatlarını da ekliyorum. Domates biraz ölsün arkadaşlar. Bunu keseceğim. Karnabaharlar da yumuşamış. Yemeğin yanına da arkadaşlar pirinç pilav yapacağım. Pirinç pilavını, pirinci ıslattım. Biraz dursun. Yemeğe fırına sürdüm mü pirinç pilavını da öyle yaparım. Pirinç pilavını yaptıktan sonra da yanına bir de salata yaparım arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Çorba yapmayacağım bugün. Yemeği kapattım arkadaşlar et şeyini. Annem sen mi geldin? Hadi ablan yanına git hadi. Hadi. Yavaş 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 yavaş. Gördün paşam. Niye geldin annem sen buraya? Uykudan kalktı bu da ablaları direkt buraya gelmiş benim sesimi duyunca. Ha? Niye geldin? Gel seni bu odaya götürürüm hastalanın.
Arkadaşlar karnabaharı gördüğünüz gibi tepsiye döktüm. Şimdi yaptığımız et soteyi de üstüne dökeceğim. Şimdi beşamel sosu yapmaya geçiyorum arkadaşlar. İlk olaraktan tereyağını dökeceğim. Tereyağı eriyince arkadaşlar içine şöyle bir yemek kaşığı dolusu un döküyorum. Hatta şöyle bir yarım kaşık daha döktüm. Bunu güzelce yağda yakacağım arkadaşlar. Böyle un kokusu gitsin.
Un kokusu gittikten sonra da şöyle azar azar süt dökeceğim arkadaşlar içine ki topaklanmasın. Sütünüzü arkadaşlar azar azar dökün. Beşamel sos topaklanmasın. Bir bardak süt döktüm içine de. Kaynamaya başlayınca keseceğim arkadaşlar altını, böyle göz göz oluyor. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Hiç topaklanmadı. Bunu da şöyle üstüne döküyorum.
Beşamel sosunu da arkadaşlar üstüne gezdirdim. En son olaraktan da şöyle kaşar peyniri üstüne döküyorum. Bunu şimdi fırına vereceğim. Fırına verince arkadaşlar üstünü de açarsanız üstünün ayarını kaşar peynirleri hemen yanar. Zaten hep bütün malzemelerimiz pişti. O yüzden ilk olaraktan altını açacağım fırının. Böyle bir beş on dakika piştikten sonra üstünü açıp böyle peynirini güzelce kızartacağım. Arkadaşlar güzelce pişti. Şöyle sizlere yakından göstereyim ben. Bu burada biraz dinlensin. Ben pilav böleceğim. Pilavı da arkadaşlar pişirince sofra bezine sardım. Bismillahirrahmanirrahim. Pilav da çok güzel olmuş arkadaşlar. Tane tane.
Yemeği de böldüm arkadaşlar. Sizlere şöyle üçünü bir yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü menümüz de böyleydi. Bugünkü videomu da burada kapatıyorum arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.